Hipnozla Süper Öğrenme, Super Learning seansına hoş geldin. Seans içindeki önerilerin etkili olabilmesi ve her şeyden önce etkisini devamlı sürdürebilmesi için bu dinletiyi ilk etapta haftada 2 veya 3 kez dinlemeni, sonraları haftada en az bir kez bu seansa devam etmeni öneririm. Önemli duyuru: Otohipnoz seansıyla rahatladığın zaman en önemlisi trafiğe çıkmamak, telefon ve konuşma gibi dış görüntülerden uzak bir yerde bulunmak, eğer uygunsa ışıkların loş olması, giysilerin gevşek ve rahat olmasıdır. Şimdi rahat, uygun bir yere otur, kendini sesime bırak. Yatmaktan ziyade oturmanı öneririm. Evet, şimdi rahat bir şekilde oturuyorsun ve gözlerini kapattın. Düşünceni ve konsantrasyonunu nefes alıp vermen üzerinde yoğunlaştır. Gözlerini kapat ve vücudunu nefes alıp vermeye bırak. Sadece nefes alıp vermen üzerinde konsantre ol. Bütün diğer düşünceleri uzaklaştır. Şimdi kendini daha da rahat bırak, rahat hisset ve bilinçaltının gücünü deneyimlemeye, tecrübe etmeye açık ol. Her nefes alışta vücudun rahat, sakin ve gevşemiş olduğunu ve gerginlikten uzak olduğunu hayal et. Ve kendini daha iyi, daha sakin, daha yatışmış hisset. Bedenindeki bütün kaslar gevşiyor, rahatlıyor. Bütün kasların gevşiyor ve rahatlıyor. Sadece soluk alıp vermen üzerine konsantre ol. Bütün diğer düşünceleri uzaklaştır. Gevşemeye bağlı olan bu rahatlığın tüm vücuduna yayılmasına izin ver. Gevşemenin ne hoş bir duygu olduğunu hisset. Artık tamamen gevşedin. Bunu şimdi hissediyorsun. Tatlı bir sükunet vücudunu ve zihnini dolduruyor. Ve etrafında olan ilgin giderek azalıyor ve sadece benim sesimi işitiyorsun. Sesim seni rahatlatıyor. Sesim seni hafifletiyor. Sesimi işitirken giderek daha çok gevşeyeceksin. Bu rahatlığın tüm vücuduna yayılmasının keyfine var. Şimdi birkaç nefesten sonra bu keyfin vücudunun her noktasına ulaşmasını sağla.
Şimdi gözlerini aç ve bakış seviyen üzerinde bir nokta tespit et ve o noktaya bak. Gözlerin üstünde yukarıda, tavanda bir nokta ara ve tavandaki bu noktaya odaklan. Bu noktaya konsantre ol. Böylece gözlerin sabit bir şekilde yukarı bu noktaya baksın. Bütün dikkatini bu noktaya odaklamaya devam et. Bakışını hep orada tut. Ve aynı zamanda sesimi işitiyorsun ve sesime yoğunlaşıyorsun. Sadece sesime ve gözlerinin üzerindeki o noktaya odaklanıyorsun. Gözlerinin üstündeki noktaya odaklanırken ayrıca sesime de konsantre oluyorsun. Sabit bir şekilde, yoğunlaşmış bir halde ve sadece benim sesimi duyuyorsun. Şu andan senin için sadece benim sesimin önemi var. Başka hiçbir şeyin değil. Benim sesimden başka duyduğun her ses, her gürültü senin duyarsızlığını arttırıyor. Senin için sadece sesimin önemi var. Şu an kendini çok iyi hissediyorsun. Çok ama çok iyi. Gözlerin kapakların üzerindeki noktaya daha fazla odaklandıkça ağırlaşıyorsun. Noktaya bakarken zaman geçtikçe gözlerin tıpkı göz kapaklarına ağırlıklar takılmış gibi ağırlaşmaya başlıyor. Gözlerin kapanmak istiyor. Göz kapakların çok ağırlaştığını hissediyorsun. Onlarla beraber tüm vücudunda bir ağırlık var. Vücudun ağırlaştıkça göz kapakların, göz kapakların ağırlaştıkça vücudun ağırlaşıyor. Tüm vücudun rahatlamış, ağırlaşmış ve bu rahatlık artık tüm vücuduna yayılıyor. Gözlerini artık açık tutamaz gibisin. Aşağıya doğru çekiliyor. Gözlerin çok yorgun. İğnelenmeye ve yaşarmaya başlıyor. Gözlerini kapatmak ihtiyacındasın. Kırpılıyor, kapanıyor ve kapanıyorlar. Gözlerini kapatmamak için ne kadar çaba harcarsan, kapatmamak o kadar da zorlaşıyor. Göz kapakların çok ağır.
Artık göz kapaklarını açık tutamazsın. Kapanıyorlar. Ve göz kapakların titremeye, iğnelenmeye ve yaşarmaya devam ediyor. Göz kapakların daha da ağırlaştığını hissediyorsun. Huzur içinde ve mutluluk dolu oluşunu hissediyorsun. Ve çok ağırlaşıyorsun. Şimdi 5'e kadar sayacağım ve 5 dediğimde gözlerin sımsıkı kapanacaklar. Yapıştırılmış gibi sımsıkı kapanacaklar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi göz kapakların çok ağır kapanıyorlar, açık tutamıyorsun. Ve şimdi gözlerini kapat. Şimdi göz kapaklarını kapat. Evet. Tamamen göz kapakların kapandılar. Ve göz kapakların kurşun gibi ağırlar. Gözlerin sımsıkı kapandı ve derin bir rahatlık, sakinlik, huzur içindesin. Ve şimdi tamamen tüm düşüncelerini ve olayları akıma bırakıyorsun. Bu hoş ve rahat durumda daha da derinleşiyorsun. Ve duyduğun her ses daha da derince gevşemeni sağlıyor. Derinleşmene yardımcı oluyor. Derin bir gevşeme. Gayet rahat, sakin, huzur içinde ve mutluluk dolusun. Aklına rahatsız edici düşünceler gelecektir. Bırak onları tıpkı açık pencereden geçen rüzgar gibi zihninden geçip gitsinler. Uzaklaşsınlar. Bütün düşüncelerin uçup gitmesine izin ver. Her nefeste daha çok ve daha çok gevşediğini hisset. Gelen her düşüncenin devam edip gitmesine izin ver. Düşüncelerini tutma. Tıpkı yaz rüzgarlarının çiçek tohumlarını alıp götürdüğü gibi düşüncelerin gitmesine müsaade et. Uzaklara, daha da uzaklara gitmesine izin ver. Ve her nefeste daha çok, daha çok gevşediğini hisset. Huzur içinde ve mutluluk dolu oluşunu hisset. Bu harika bir his. Çok rahat ve çok sakinsin.
Hipnozla süper öğrenme seansıyla beyin gücünü optimal bir şekilde kullanabileceksin. Şimdi içsel ayarlarını güncelleştirip beyin gücünü optimal kullanabilmen için ve bilgileri en iyi şekilde öğrenip beyninde tutup yönetebilmen için hipnozun gücünü deneyimleyeceksin. Böylece yeni bilgileri en iyi şekilde öğrenebilir ve hafızana kaydedebilir ve yöneltebilirsin. Hipnoz bilinçaltını optimal ayarlanmasına yardımcı olacak. Böylece bilgiyi kolayca alabilip aktarabileceksin ve ne zaman istersen ya da ihtiyaç duyduğunda bu bilgileri hafızandan alıp aktarabileceksin. Öğrenmek şu andan itibaren senin için çok kolay olacak. Çünkü bilinçaltın her zaman öğrenmek istediğinde bilginin kazanılmasında önemli olan beynindeki tüm algıları aktive edecek. Böylece daha kolayca öğrenebileceksin. Konsantrasyonunu ayarlayacak. Böylece bilgiye ihtiyacın olduğunda bilgi tam olarak sana akacak. Öğrenmenin bu andan itibaren gerçekten eğlenceli olduğunu göreceksin. Bu andan sonra öğrenmek kolaylaşıyor ve sen gerçekten öğrenmeyi çok ama çok seviyorsun. Öğrenmek istediklerini çok kolay anlıyorsun. Her şeyleri daha kolay hatırlayabiliyorsun. Ve bilinçaltı her şeyi öyle ayarlar ki böylece zihnin tüm gücünü gerçekten kullanabilirsin. Ve en karmaşık bağlamları bile aniden basitçe ve anlaşılır bir şekilde algılarsın. Bu şekilde öğrendiğin her bilgi içsel varlığında, hafızanda kayıt edilir ve bilinçaltı bu bilgileri anımsamak istediğinde kolayca tekrar çağrıştırabilir. Bilinçaltı yardımıyla öğrenmek harika bir şeydir. Çünkü birçok şeyi daha kolay hale getirir. Bilgi tabii ki her an hafızanda mevcut. Bilgiye ihtiyacın olduğunda kolayca anımsayabilirsin, bilgiyi kullanabilirsin. Zaten gerektiğinde kendi kendine ortaya çıkacak şekilde hafızanda kayıtlı tüm bilgiler.
Beyin araştırma biliminden de bilindiği gibi beynimiz optimal öğrenme durumu ayarlandığında bu durumu hemen kabul edip bu durumu öğrenip pratiğe uygular, gerçekleştirir. Bu bizim gerçeğimiz olur. Bu durum rahat konsantrasyon olmaktır. Kolayca dikkatli olma durumudur. Optimal bir şekilde öğrenmek çok kolay. Ve bu durumun öğrenmeye başladığın her an bilinçaltı tarafından aktifleştirilmesini istiyorum. Yani otomatik olarak kendi kendine faaliyete geçmesini. Bunun için ne yapılması gerektiğini bilinçaltın iyi biliyor ve senin bilinçaltın beynini optimal yöneltmeyi, en iyi şekilde çalışmasını tam olarak iyi biliyor. Öğrendiğin her an bilinçaltın her şeyi otomatik olarak ayarlar. Böylece öğrenim senin için kolay olur ve konuyu en iyi şekilde ezberleyebilirsin, hatırlayabilirsin. Bu optimal öğrenim durumunu deneyimleyerek öğrenmeye daha fazla ilgi duyacaksın. Öğrenmek birdenbire gerçekten hoş ve eğlenceli bir şey olacak. Bunu yapmak için kendini zorlamak zorunda bile değilsin. Otomatikmen öğrenme isteğinin içinden geldiğini hissedeceksin. Çoğu zaman öğrenme bir hedefe bağlı olabilir. Bir sınav çalışması veya sınava hazırlık veya işindeki görevinden dolayı olabilir. Aslında bilinçaltı içsel hedeflerini iyi biliyor ve böylece de öğrenmeni mükemmel bir şekilde uyumlaştırabilir. Ne zaman hangi bilgileri bilmen gerektiğini bilinçaltın zaten biliyor. Seni bu yönde hazırlıyor olacaktır. Her sınav için ve her zaman en uygun şekilde hazırlanman için bilinçaltı öğrenme davranışını ayarlayabilir, öğrenmeyi zevkli bir keyifli kılar. Her zaman iyi hazırlanmış olman için öğrenme zorluğunu ölçüp ve öğrenmeye alışman gerekiyorsa, o zaman bilinçaltı öğrenme keyfini hissettirip seni motive eder ve seni bilgiye ya da kitaplara yönlendirir. Ve öğrenirken zaman nasıl geçiyor fark bile etmiyorsun. Seni strese sokmuyor, seni rahatsız etmiyor. Sadece ve sadece kolayca öğreniyorsun.
Öğrenim için optimal bir durum olduğu gibi bilgiyi oluşturmak, anlatabilmek veya kullanabilmek için de optimal bir durum vardır. Yani bilginin kolayca hafızadan geri alınabileceği rahat bir konsantrasyon durumunda olmak gibi. Hafızandaki bilgiler ihtiyaç duyduğun derecede kolayca kullanabileceksin. Ve bu da bilinçaltı tarafından optimal şekilde kullanmaya hazırlanmış, ayarlanmış şekilde hafızanda kayıtlıdır. Ve hafızandan kayıtlı bilgileri tabii ki kolayca geri alabilirsin. Daha rahat ve her zamankinden daha kolay. Sınavlarda daha önce hiç olmadığı kadar rahat olduğunu ve bilginin istendiği de su gibi aktığını göreceksin. Tüm soru ve ödevlerin çok basit olduğunu göreceksin. Yeni bir şey öğrenmenin çok basit olduğunu göreceksin. Şu ana kadar hiç öğrenmediğin, denemediğin şeyleri daha kolay bir şekilde öğreneceksin. Okuyup veya duyduğun soruların cevaplarını önceden zaten bilinçaltında mevcut. Ve o yüzden sanki içinde birisi soruyu hemen cevaplandırıyor ve sen sadece cevapları kağıda yazmalısın gibi ya da cevap vermelisin gibi kolayca cevap veriyorsun. Zaten yazılı sınavlarda birileri senin kalemini kullanıyormuş gibi kendiliğinden soruların cevabını yazıyorsun. Bu durumun nasıl gerçekleştiğini, her şeyi nasıl hatırlayabildiğini ve bu bilgileri basit ve kolay bir şekilde nasıl aktardığını merak ediyor olabilirsin. Aslında bu normal. Yani bu güç, bu yetenek, bu beceri zaten senin içinde var. Çünkü bilinçaltı bunları basitçe ayarlayıp seni destekliyor. Her insanda var olan bir durum aslında bu. Ama şu anda yaptığımız gibi bazen zihnin ayarları aktive olmak zorundadır.
Bu sayede performansın giderek artıyor olacak. Ve aynı zamanda öğrenmek senin için çok ama çok kolay olacak. Eğlenceli ve kolay öğrenmek. Şimdi bu seansla tam olarak ulaştığın hedefin çok iyi ayrıntılı bir resmini oluşturmanı, görselleştirmeni istiyorum. Yani öğrenmenin hoş, kolay, keyifli, zevkli, eğlenceli, yararlı olarak düşünmeni ve bunların hepsini hayal etmeni istiyorum. Kendini yaşadığın, deneyimlediğin bu yeni hedefine tam olarak ulaşmanın nasıl bir şey olduğunu görmeni istiyorum. Kendini gör, sesini duy. İstediğin duruma sahip olmayı başardığında kendi kendine söylediğin sesi dinle. Kokunu al. Fizyolojini ve psikolojini algıla. Ve bu harika hissi derinliğine algıla. Abartılı bir şekilde bu hissi algıla. Şimdi geleceğe arzu edilen duruma, hedefini tam olarak ulaştığın bir zamana ve duruma gitmeni ve istenen durumun ayrıntılı bir görselini düşünmeni, hayal etmeni istiyorum. Bu durumun bu anda ve şimdi yaşa. Gerçekmiş gibi bu durumu şimdi yaşa ve bu harika hissi şimdi algıla. Şimdi bu durumu bir kez daha hayal et. Görsel düşün yani. Hayatının nasıl daha keyifli, zevkli olacağını hayal et. Böylece kendini ne kadar iyi hissettiğini, bunun sana ne kadar fırsatlar sunduğunu hayal et, hisset. Zihnin her zaman iyi şekilde öğrenmeye ve öğrenilen bilginin optimal çoğalmasına odaklandığı zaman ne kadar pratik olduğunu hayal et. Ne kadar hoş ve ne kadar yararlı. Öğrenmeyi artık bir yük olarak değil, aksine hoş, kolay, keyifli, zevkli, yararlı ve eğlenceli olarak düşün. Hayal et ve hisset. Hayatının doğal bir parçası haline gelecek olan bu doğal durumla fazla çaba sarf etmeyeceksin. Bilakis senin mükemmel bir şekilde işine yarayacaktır. Sınavlar hakkında endişelenmene ya da aşırı derecede hazırlanmana gerek kalmayacak ve her şey daha çok işine yarayacak. Dil öğrenirken en iyi optimal şekilde ve hızlı şekilde öğreneceksin.
Şimdi bu anlatılanların gerçek olduğunu resimlerle hayal et, görselleştir. Görsel olarak ve içinden sessizce kendi kendine şunu anlat. Şu soruları cevapla. Böyle bir durumda hayatın nasıl olur? Ne farklı olurdu ve tam olarak nasıl farklı olurdu? Böyle bir durumda kendini nasıl hissederdin? Bu sana ne gibi fırsatlar sunuyor olabilirdi? Ve yeni olanaklar neler olabilir? Böyle bir durumda senin için daha iyi ne olurdu? O zaman hangi problemler çözülmüş olabilirdi? Bütün bunları düşün, resimlerle hayal et, görsel olarak ve bu durumda kendini nasıl hissettiğini algıla. Bunu fark et. Bu güzel hissi derinliğine algıla. Bütün bu sözler ve etkileri, tüm arzuların, hayallerin ve düşüncelerin artık içinde hafızanda derinlerde kaydedildi. Ve senin için en iyisi olduğundan ve gerçekleşmesine izin verdiğinde bunlar senin realiten olacaktır. Bir şeylerin nasıl değiştiğini, şimdiden her an daha kolay öğrendiğini ve verimliliğin daha iyi hale geldiğini hissedeceksin. Bilinçaltı tüm iç potansiyelini tamamen kullanmana yardımcı olur. Bunu fark edeceksin. Bilgini daha etkin ve daha verimli hale getirecek ve sınav sonuçlarının daha iyi olmasını ve daha iyi bir şekilde bilgileri yönetmene ve organize etmene yardımcı olacaktır. Daha iyi ve efektif bir şekilde, eğlenceli bir şekilde yeni bilgileri öğreneceksin, yeni bir dil öğrenebileceksin. Bu sözler derinlerde, içsel benliğinde, hafızanda kayıtlanıp saklanır ve söylediğim gibi gerçekleşir. Ve belki de şimdiden nasıl bir şeylerin daha iyiye doğru değiştiğini fark ediyor olabilirsin.
Öğrenmeye karşı tavrın değiştikçe rahatlama duygusu tüm vücuduna yayılıyor. Çünkü şimdi içsel benliğindeki her şey iyi ve başarılı bir şekilde öğrenmen için ve öğrenilen bilgiyi çok kolay bir şekilde ifade edip geri verebilmen, ezberleyebilmen için en uygun şekilde ayarlandı. Ve her zaman bu becerilere zaten sahipsin. Ve söylediğim her şey bilinçaltına derinden kazınmış şekilde kayıt edildi. Ve bilinçaltın bunu yerine getirmek için her uygun olan şeyi yapacaktır. Her seferinde sesimi yeniden duyduğunda bu keyifli hipnotik duruma daha kolay ve daha çabuk girebilirsin. Daha kolay ve daha çabuk ve daha da derin bu hipnotik duruma kolayca gireceksin. Bildiğin gibi bu hipnotik durum bu andan itibaren ve gelecekte seni hedefine hızlı bir şekilde ulaştıracaktır. Tüm bu söylediklerim artık derinden hafızanda kayıtlandı, bilinç altına kaydedildi. Ve söylediğim gibi bunlar artık senin gerçeklerini oluşturuyor. Ve şimdi 5'e kadar sayıyorum. Ve en geç 5 dediğimde yeni, tamamen uyanık durumda olacaksın. Tazelenmiş, dinlenmiş, burada ve olduğun yerde olacaksın. Anda olacaksın. Ve sonra gözlerini açacaksın. 1. Bacakların tekrar harekete hazır ve serbest durumdalar. 2. Nefes alıp vermen yine hafif ve serbest. 3. Göğsün hafiflemiş ve tekrar serbestçe nefes alıp verebilirsin. 4. Kan basıncın ve kalp atışın normal ve hoş değerlerde. Ve ayrıca başın dinlenmiş, boynun hafiflemiş ve serbestleşmiş durumdasın. 5. Yine tamamen uyanık durumdasın ve tazelenmiş, dinlenmişsin. Ve burada bu andasın. Olduğun yerdesin, olduğun odadasın. Şimdi gözlerini açabilirsin. Güzel güne, seni bekleyen güne merhaba diyebilirsin.